P U B G Mobile yeni sürüm. Buzdoğan Ejderhası Rehberi. Silah seçimi. beş elli altı ve yedi altmış iki cephane kullanan silahlar tavsiye edilir. M iki yüz kırk dokuz ya da D P yirmi sekiz gibi. beş elli altı ve yedi altmış iki cephane almak için buzları kır. Savaş başlamadan önce enerji içeceklerini kullan. Buzdoğan Ejderhası çok sayıda farklı saldırıya sahiptir. Önemli hatırlatma: mavi bölgeden uzak dur. Buzdoğan Ejderhası'nın saldırılarından kaçmak için hareket et ve zıpla. Hareket et ve zıpla. Anında enerji ve sağlık yenilemek için ejderha kanı kullan. Buzdoğan Ejderhası'nın üzerindeki kristaller zayıf noktalarını gösterir. Bu noktalara saldırarak daha fazla hasar ver ve kristalleri kırarak ejderhayı zayıflat. Oyuna arkadaşlarınla birlikte gir ve Buzdoğan Ejderhası'nı yen.